Centaur. Kimin kuklasıydın? Lanet olsun, kim yaptı bunu?
Centaur'un gördükleri belli ki birilerini yakacaktı.
Konuşsaydı bir hedefim olacaktı. Şimdi bütün şehri yakacağım.
Yo imparator. Sakin olacaksın. Bu işin üstesinden birlikte geleceğiz.
Nasıl Osman Bey? Nasıl? Şölende tahtım sallandı. Zindanımda esirim öldürüldü. Kime güveneceğim?
Dediklerin olurken yanında olanlara itimat edeceksin. Biz senin yanında olacağız Andronikos. Seni o çakallara yem etmeyiz.
Yaptıklarına minnettarım Osman Bey.
Ama tedbir elden bırakmayasın. Alplarım tedbir için sarayın etrafında olacaklar. Şimdi yolcu yolunda gerek.
Yolun açık olsun.
Eyvallah.
Centaur. Her şey saklıydı. Onu nasıl bildin?
Hamlelerini Osman denen Türk'ün bozduğunu da biliyorum.
Nasıl?
Kuzey'in tanrıları fısıldadı.
İşime yarayan her şeyi yapmışsın oğlum. Ne istiyorsun?
Ben aslanı sırtlanlara parçalatmam prens. Cesurları da korkaklara.
Neden yapıyorsun bunu?
Çünkü Odin'in sofrasında sadece cesurlar için yer var.
Benden ne istiyorsun?
Centaur'a sunduğundan fazlasını. Bir ordu. Senin için tahtı alacağız. Sen de bize ordunu vereceksin.
İç.
Neye içeceğim? Başarısızlığıma mı?
Osman'ın ölümüne.